Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bana render programı önerebilecek var mı arkadaşlar? Ee, Camtasia hariç. Bir daha Adobe Premiere. Ee, Sony Vegas Pro önerdi birisi arkadaşlar. Bir de başka bildiğiniz render programları varsa yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bir de başka işte dediğim gibi program bulursanız falan filan render için. Format Factory derseniz Format Factory var arkadaşlar. Onunla olmuyor. Camtasia da iyice artık. Önceden ne güzel render yapardık. Şimdi hiç güzel render yapılmıyor. Bir sürü şeyler falan çıkıyor. Adobe Premiere yüklenmiyor bilgisayar arkadaşlar. Çok karışık. Sony Vegas Pro'yu da deneyeceğim ama o da olmayacaktır büyük ihtimal. Sony Vegas Pro olursa daha güzel olacak. Format Factory yok. Bildiğiniz başka programlar varsa yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bir de arkadaşlar videoyu beğenirseniz de sevinirim. Abone olursanız kanalıma teşekkür ederim. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Bu kadar söyleyeceklerim. Hoşça kalın. Bay bay. Dediğim gibi render programı önerirseniz sevinirim. Güzel render programı. Camtasia hariç tabii ki de. Hoşça kalın. Format Factory, Camtasia hariç. Bir de Adobe Premiere falan hariç. Adobe Premiere yüklenmiyor bilgisayara. Sony Vegas Pro'yu denedik. Denemedim daha doğrusu. Deneyeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Takipte kalın arkadaşlar. Yeni yeni seriler başlatacağım. Gördüğünüz gibi kanalımızın abone sayısı artıyor. Yakında kanalımız da doğrulanacak YouTube doğrularsa. YouTube'la alakalı. YouTube doğrularsa kanalımız doğrulanacak arkadaşlar. Merak etmeyin. O konuda sıkıntınız olmasın. Partner şirketiyle konuşuyorum. Panelimi falan da verdiler arkadaşlar. Ama işte banka bilgileri falan gerekiyor. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Neyse arkadaşlar. Anlatacağım ben size gelişmeleri böyle videolarla falan. Canlı yayın olarak yapıyorum ama siz video olarak göreceksiniz. Bunu zaten canlı yayın izleyen yok. Yarın okul var. Dediğim gibi render programı önerirseniz sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.